Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine bir kuyruk mili jeneratörü videosuyla karşınızdayız. <clears throat> Bugün de bir önceki videonun devamı niteliğinde olsun. Eskişehir Sivrihisar Aşağı Kepenli arazisindeyiz. Şöyle bir ovanın göbeğindeyiz arkadaşlar. Buraya da bir kuyruk mili jeneratörü teslimatı yaptık Hasan kardeşime. Şu an 80'lik John Deere ile çalıştırıyoruz. Makinamız traktör 80 beygir, makina 55 kva. En çok tercih edilen, en çok sattığımız makinalardan. Buradaki kuyumuz arkadaşlar 40-45 metre civarında çalışıyor. 45 metrede 15 kva 20 beygirlik bir pompa var. Traktör şu an 540 kuyruk milinde. Bunu 750 denedik biraz önce. 750 de çok rahat çalışıyor ama yakıt farkı olacak mı diye bir de 540'ta deniyoruz şu anda. Şu an arkadaşlar 5'e 4'lerden 40 tabanca bağlı burada. Şöyle göstereyim ben size. Yani şuradan şöyle 40 tabanca tanzik iyi, yani iyi sayılır. 35'te takılsa olur. Ama arkadaş 40 tabancayı bir bağlayalım dedi. Hatta 50 idi, 40'a düşürdük. Arkadaşlar tahmini yakıt traktöre göre değişmekle birlikte ortalaması 5 litre. Yani 20 beygirlik sistemlerde edindiğim deneyimlerden, edindiğim tecrübelere dayanaraktan size ortalama 5 litre diyebilirim. Mesela Massey'in enjeksiyonlu modelleri 3,5 litreye kadar 20 beygiri çalıştıran var arkadaşlar. Yani 75 beygir bir Massey'de denedik. Neydi? 47.07 idi herhalde. Ya 70 beygir ya da 75 olacak. Yani 3,5 litre ile 20 beygiri çalıştırıyor. Şu anki Tümosan'da da tahminimiz 4,5-5 yakacak. Şuradaki gördüğünüz Tümosan 80-82 var. 5 litre civarı yaktı. Arkasında 95'lik bir Massey var. Onu denemedik. Zaten çok da vaktimiz yok. Yani size bu bilgileri paylaşacağız. Buradan Eskişehir merkeze Tepebaşı'na gideceğiz. Bir makine de orada kuracağız arkadaşlar. Sistem gördüğünüz gibi yani şu anda bu traktör 5 litre yaktı desek mazot 5 liradan saati 25 liraya arkadaşlar 40 tabancalık suyu arızasız, sorunsuz, sıkıntısız çalıştırıyor. Yani milli pompa gibi yok arıza yaptı, yok mil kesti, yok içine kaçtı durumları olmuyor. Kullananlar bilir zaten. Dalgıç sistemleri sorunsuz sistemler.
Bizim makinalarımız da aşağı yukarı 6 yıldır kendini ispatladı. Yani müşterilerimizin bizi tercihinden de bunu zaten anlayabiliyoruz. Şu anda maşallah makine yetiştiremiyoruz gibi bir durum var. Arkadaşlar videonun açıklama kısmında her zaman söylediğim gibi numaram var. O numaradan bana ulaşabilirsiniz. Yani elektriğe ihtiyacı olan arkadaşlara 25 kV'dan 100-120 kV'ya kadar, yani motor gücüne göre, çalıştıracağı pompaya göre sürücülü, sürücüsüz imalat yapıyoruz arkadaşlar. En kısa sürede de getirip size teslimatını yapıyoruz. Şöyle bir de traktörü göstereyim ben size. Neyse, stop verdi arkadaşlar. Biraz bekleyelim. Abi çalıştırsana bir tekrar.
Eleme dur dur dur.
Hasan bir dakika bir çalıştırsınlar. <clears throat> Bas abi, bas direkt. Evet. 400 volt 49.2 Hz.
Bekle.
14 gazda falan çalışıyor arkadaşlar. 750 kuyruk milinde 9 gazla çalışıyor arkadaşlar. Yani 80 beygir ve üzeri traktör kullanıyorsanız 20 beygirlik bir sistemde 750'de de kullanabilirsiniz. Yani biz biraz önce 750'de çalıştırdık. Çok çok rahattı. Dediler 540'ta biraz daha rahatlar sanki ama yani çok da rahatlamıyor. Devir yükseldikçe tabii yakıt da artıyor. Evet arkadaşlar, herkese hayırlı işler, hayırlı günler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz diyorum.